Merhabalar, bugün size kütüphanemi göstermek istiyorum. Edebiyat kütüphanemi göstermek istiyorum. Edebiyat kısmı iki bölümde var. Bir tanesi yüzü bana bakan bu taraftaki kitaplığımda, bir tanesi de tam karşımda duruyor. Ben bugün size karşımda duran edebiyat kitaplığımı göstermek istiyorum. Hazırsanız geçelim. Tekrar merhabalar. Bu kısımda Yapı Kredi Yayınları'nın serisi var. Bu seriyi de kendi içerisinde yazar, yazarlarına göre ayırdım. Burada İbn Batuta Seyahatnamesi ve yan tarafında Orhan Pamuk serisi var. Şu an okuduğum Sessiz Ev'de buraya ait. Hemen yanında Amin Maalouf serisi var. Onun yanında Sabahattin Ali serisi var. Sabahattin Ali serisinin bütün kitaplarını Yapı Kredi Yayınları'ndan almadım. Bazıları İş Bankası Kültür Yayınları'nda. Onun yanında iki tane şiir kitabım var. Çiçek Senfonisi ve Sevda Sözleri. Üst kısımda yine şiir kitaplarım ve Yaşar Kemal'in birkaç eseri var. Sabahattin Kudret Aksal'ın Gazoz Ağacı ve Cemal Süreya Övercinka da orada. Günden Kalanlar güzel sevdiğim romanlardandı. Buradaki kitapların pek çoğunu okudum. İçlerinden birkaç tanesi kaldı okumadığım sadece. Hepinize tavsiye ederim. Yapı Kredi Yayınları çok güzel kitaplar basıyor. Yani özellikle benim burada üç tane yazarın romanları duruyor. Orhan Pamuk, Amin Maalouf, Sabahattin Ali ve Yaşar Kemal diyelim. Kesinlikle tavsiye ederim size. Aşağı kısımda İş Bankası Kültür Yayınları'nın Hasan Ali Yücel dizisi var. Tabi bu dizi yaklaşık üç yüz kitaptan fazla. Elimde sadece bu kadar var ve bir pek çoğu da okunmayı bekliyor. İçlerinde okuduğum kitap sayısı oldukça az. Dostoyevski Kumarbaz bunlardan bir tanesi. Aşağı tarafta İş Bankası Kültür Yayınları'nın Modern Klasikler dizisi var. Yine yüz elli kitaptan fazla olması lazım bu seri. Benim elimde yalnızca bu kadar var. Bunların pek çoğunu okudum. İçerisinde okumadığım yalnızca birkaç eser kaldı. Kızıl Veba da onlardan bir tanesi. Bu kitapta yine yıl içerisindeki okuma planım içerisinde. Zaten bundan önceki videolarımda tanıtmış olmam lazım bu kitabı.
Hemen aşağı kısmında İş Bankası Kültür Yayınları'nın Türk Edebiyatı Klasikleri dizisi var. Yanlış hatırlamıyorsam elliden az olması lazım bu dizinin e, kitap sayısı. Elimde pek çoğu var ama buradaki kitapların da pek çoğu okunmayı bekliyor. İçlerinden yalnızca birkaç tanesini okudum bu zamana kadar. Yine burada Hasan Ali Yücel klasiklerinden beş tane eser duruyor. Onun bir aşağısında Stefan Zweig serim var burada. Yine İş Bankası yayınlarından şiir kitaplarım ve burada dört adet Can yayınlarından kitabım duruyor. George Orwell Hayvan Çiftliği'ni okudum. Çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Albert Camus'un Yabancısını yine size tavsiye ettiğim romanlar listesinde bulabilirsiniz. Albert Camus'un Vebası yine yıl içerisindeki okuma takviminde olan eserlerden bir tanesi. George Orwell bin dokuz yüz seksen dört. Bu da kısa sürede okumak istediğim bir roman. Gayet güzel dört roman duruyor burada. Sait Faik Abasıyanık'ın iki tane hikaye kitabı da yine bu tarafta. Şimdilik bu şekil tanıtabilirim. İlerleyen zamanlarda daha ayrıntılı videolar da çekebilirim. Kısa bir tanıtma videosu olsun istedim bu. Yine dediğim gibi kütüphanemin, edebiyat kütüphanemin yalnızca bir kısmı o. Bu tarafta da daha çok Türk edebiyatı, modern Türk edebiyatı döneminden pek çok eserim var. Mesela Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerinde eseri yine burada. Yaşar Kemal'in, Reşat Nuri'nin, Halit Ziya'nın pek çok eseri de yine yan tarafımda bulunan kütüphanede. Arka tarafım tarih kitaplığım. İlerleyen zamanlarda onların da videolarını çekmek istiyorum. Şimdilik böyle güzel ufak bir video olsun istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.